Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ha, güzel dediğime bakmayın zaten. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Geldik telefonların düşük ışıktaki video performansına. Şu an kafadan söyleyeyim. Samsung M elli bir dört K video kaydı yapıyor. Şu an dört K'dayız. Sağ alt köşede. Sol üst köşede Vestel Velvet dört K video kaydı yapıyor. Sağ üst köşede e, Realme yedi Pro Full H D ve sol alt köşede Xiaomi X üç N F C Full H D video kaydı yapıyor. Enteresan. Realme yedi Pro bu kadar düşük ışıkta olmasına rağmen gene videoda ekranı kıstı. Saçma sapan bir şey. Şu an belki de çok güzel bir video kaydı yapıyor ama ekran kısık olduğu için sanki kötü yapıyormuş gibi duruyor. Şu an e, Vestel, pardon Vestel nereden çıktı? <laughs> Az önce Vestel'lerle Vestel Casper ve General Mobile ile bir karşılaştırma yaptım. Dilime yapışmış Vestel diyorum. Şu an e, Samsung çok güzel. Hani söylüyorum, bazı durumlarda anlatıyorum, bazı videolarda anlatıyorum. Hani dört arkadaş şimdi dolaşıyor olsak şu an Samsung M elli bire sahip olan arkadaş diğer üçüne bayağı bir artistik e, yapabilirdi. Gerçekten görüntü çok güzel. Kadraj olarak güzel. Geniş bir kadraj var. Ee, bakıyorum. X üç N F C'den biraz geniş. Şöyle yapacağım. Evet, sanki şeyden de geniş. Realme yedi Pro'dan da daha geniş bir kadrajı var. Gerçekten çok güzel. Velvet çok dar bir kadrajı var. Gerçekten çok dar. Netlik olarak da vallahi şöyle bakınca çok sabit tuttuğum için hepsi net gözüküyor. E tabi Velvet çok böyle kafam kocaman <laughs> gözüktüğü için e, daha bir güzel gözüküyor. Ama Realme yedi Pro da çok güzel gözüküyor. Yani ekran koyu olmasa e, cam gibi bir görüntüsü var. Şöyle yapayım. Göstermeye çalışayım dedim ama telefonumu düşünüyorum. Telefonum nerede benim? Benim telefonum nerede? Galiba telefonumu arabada unuttum. Evet, telefonumu arabada unutmuşum. Şu an yanımda değil. Çekemeyeceğim. Ne yazık ki gösteremeyeceğim. Ama gündüz çekimlerine bakarsanız zaten Realme yedi Pro'nun ekranının nasıl koyu olduğunu görmüş olursunuz. Belki de şu an Realme yedi Pro gerçekten çok güzel bir video kaydı yapıyor. Peki şöyle az ışığa geçeyim. Mesela şöyle şu an şu ağaçların altına geçeyim. Işığın çok az olduğu yere gidelim. Evet.
M elli bir harika gözüküyor gerçekten. M elli bir, e, zaten M elli birin kanalda bir önceki testleri de vardı diğer telefonlarla yaptığımız. Orada da zaten çok başarılıydı. Peki şu an yürüyorum. Gördüğünüz gibi yürüyorum. <laughs> Yürüyorum ama e, titreşim engelleme nasıl? Hem yürüyorum hem çekiyorum. Bir de şöyle sabit durayım. Kendim ekranı bir titreteyim. Yani selfie çubuğunu titreteyim. üç, iki, bir. Realme yedi Pro gerçekten Realme altı Pro'da da bu durumlar vardı. Hem ön kameradaydı hem arka kameradaydı. Arka kamerada yüzde yüz de ön kamerayı hatırlayamıyorum. Ee, gerçekten çok sabit tutmaya çalışıyor görüntüyü. Bir de şöyle yapayım, arkadan arabalar geçsin. Görüntüdeki akıcılık nasıl ona bakalım. Yani dört telefonda akıcılığı hiç fena değil. Az önce işte dediğim gibi Vestel, General Mobile ve Casper'la da yaptım bu testleri. Onları da izleyin. Mesela bu telefonlar ile o telefonlar arasındaki farklara bir bakın. Hani yerli, yerli malı, yurdun malı, herkes bunları kullanmalı diyoruz ama yani bir bu görüntülere bakın, sonra gidin o görüntülere bakın. Evet, arada fiyat farkları var tabii ki, onlar daha ucuz. Ama gene de o paraya bence verdikleri hizmet kötü. Neyse, o videoda onlara bakarsınız artık. Bu videoda bunlarla alakalı konuşmaya devam edelim. Gerçekten dört telefonun da görüntüsü hoşuma gitti. Ama M elli bir, M elli bir kesinlikle şu an orta üst segment, orta segment de diyebiliriz aslında bunlara. Orta üst segment sanki biraz şeyler olmuş oluyor. Gerçi onlar da üst segmente doğru gidiyor ya. F iki Pro diyesim geldi. Ondan sonra şu an yeni tanıtımını yaptığımız Mi on T Pro. Hani onlar aslında orta segment üstü fiyatlandırma olarak diyebiliriz. Orta segment üstü ama donanım olarak bakarsak bayağı üst segmente oynuyorlar yani. Yani orta segment diyelim biz bunlara. Orta segmentlerde M elli bir kamerasal olarak benim çok hoşuma gitti. Kesinlikle çok hoşuma gitti. Hem fotoğraf çekimlerinde hem video çekimlerinde gerçekten çok başarılı. Yani yedi bin miliamperlik bir de ben hızlı şarja tercih ederim. Yani şöyle söyleyeyim. Bir pakette bana işte şey diyecekler beş bin miliamper ama yarım saatte Full dolduruyor. Öbür tarafta Samsung yedi bin miliamper ama kırk beş dakikada elli dakika, bir saat diyelim. bir saatte tam dolduruyor. Ben gider M elli biri alırım. Çok şort giyen bir insan değilim. Çok şortla da dolaşmıyorum. Koşu yapan bir insan da değilim. Eskiden yapardım da artık yapamıyoruz koşu. Eskiden bayağı koşardım ve her zaman büyük telefon kullandım. Hiç küçük telefon kullanmadım. Kol bandım vardı. Şuraya kol bandımı koyardım. Telefonumu da buraya koyardım. Saatte yetmiş kilometreyle koşayım. Bana mısın demezdi. Çünkü kolumdaydı. Şortumda ya da e, pan, e, eşortmanımda böyle e, sağa sola sallanan bir telefon hiçbir zaman olmadı. Bu arada yetmiş kilometre hızla da koşmuyorum. Tabii ki o biraz <laughs> abartı oldu. Öyle bir hıza çıkamayız. Neyse, latife yaptım diyelim. Durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Şimdi arka kameraya geçeceğim. Arka kameradaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sadece onunla dört K çekim.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Ben güzel bakmayın zaten.
Kafanda bir hendek yapacağım.